Dostlar merhaba. iki bin yirmi dördün Temmuz'unu da bitiriyoruz. Ağustos ayına geldik. Yarısını geçtik. iki bin yirmi beşe doğru gidiyoruz. Biz şimdi Ağustos ayı Tem-, Ağustos ayı öngörüsü için, eee, buluştuk sizlerle. Tarot olarak bakacağız. Türkiye'yi neler bekliyor Ağustos ayında. Kartları yaydım. Eee, sizden ricam abone olmayı, eşe dosta paylaşmayı, tavsiye etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Etkileşip çoğalmamız gerekiyor. Bana da bir katkınız olsun, faydanız olsun. Teşekkür ediyorum. Ağustos ayında ülkemizi neler bekliyor? Azize'nin sırrını bakıyorum size. Bu arada, e, her ayın ortasında biliyorsunuz sizden gelen sorularla, e, bir tarot çekimi yapıyoruz. Öngörü çekimi. E, merak ettiğiniz şeyleri yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. İzliyorsanız da beğenebilirsiniz. Efendim, Ağustos ayında Türkiye. Ee, Türkiye bir geçiş döneminde bir karar ve tercihler verilmesi gerekiyor. Ee, ama güzel bir fırsat çıkacak, e, yönünü belirleyecek. O, bu ay Ağustos ayında çok güzel fırsatlar bekliyor ülkeyi. Bunun altyapısı daha önce yapılmış. Bunun altyapısı daha önce yapılmış. Ee, Eylül ayında hemen üzerine bir kart çekeyim. Dostlar çok enteresan. Eylül ayında hepimiz bir şeylerden etkileneceğiz. Büyülenmiş gibi olacağız. Ee, bu yaşadığımız, geçtiğimiz kötü günlerin, süreçlerin bir hediyesi gibi gelecek bize. Hak yerini bulacak Eylül ayında. Ee, önümüzdeki aylarda, e, bu flu kalan, bulutlu kalan süreçler dağılacak, netleşeceğiz. Netlik bekliyor Türkiye'yi. Biz güzel olsun, güneşli günler gelsin, feraha kavuşalım diye bekliyoruz. Efendim, önümüz sonbahar, güneşli değil ama paralı günler geliyor. Paralı günler geliyor. Sanırım ekonomiyi iyi günler bekliyor. Herkes bir karamsar, herkes bir karamsar ama bu, e, yapısı ve doğası gereği her şey akışında. Hani derler ya, su akar yatağını bulur. E, öyle bir döneme giriyor Türkiye Ağustos itibariyle. E, Eylül ayında hepimiz, e, bir şeylerden etkilenmiş, şaşırmış olacağız. Güzel günler bekliyor. Her şey dengeye oturuyor, rayına oturuyor. E, olumsuz bir şey yok. E, Dostlar, e, Eylül ayında Türkiye, Ağustos itibariyle Eylül ayında Türkiye yeni bir yola girmiş olacak. Yeni bir başlangıç yapmış olacak. Bu Türkiye'ye neler kazandıracak? Sonrası güzel oluyor ama bu e, geçiş süreci sancılı olacak, istemeye istemeye olacak, e, emrivaki olacak. Emrivaki olacak. Neden öyle oluyor bilemiyorum. Soralım. Bu düşünce enerjisini okuyoruz bunda birebir. Ben şimdi burada çok genel baktığım için karşımda sizden biri olsa ve direkt soru sorsanız direkt cevabı veriyor. Ee, burada kendim genel bakıyorum ülke geneli için aklıma gelen sorularla, aklıma gelen konularla. Bu arada çok iyi gidiyoruz. Sizden e, abone sayısını artmasına yardımcı olmanızı rica ediyorum. Ee, geçişi sancılı olacak güzel bir döneme giriş var Ağustos-Eylül ayında. O yüzden karıştırdım kartları. Ee, bu Ağustos ayı için tekrar baştan bir bakayım nedir bu sancı diye. <clears throat> Efendim Ağustos ayında Eylül ayına geçişte e, bir şey bitiyor. Ne bitiyor bilmiyorum. Hareket etmeyen bir şey bitiyor. E, biz tamamen yeni bir yöne evriliyoruz bu sancılı olacak süreçte. Siyasi çalkantı bekliyor. Siyasi bir değişim bekliyor e, bizi Ağustos ayında. E, söyleyemeyeceğim bir soru geçirdim aklımdan. Büyük bir ihtimalle o oluyor. E, bir değişim var. Kiminin uzun zamandır beklediği değişim Ağustos ayında oluyor. Bu ülkeye ne kazandıracak? Bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor Ağustos ayında. Ekonomik olarak daha ileriye doğru gidecek Türkiye. Merkez Bankası faiz kararını soralım. Ee, Merkez Bankası faiz kararı e, faiz indirime gidecek diye söylentiler var. E, her şey bilinçli bir şekilde ve kontrol altında gidiyor. E, başıboş değil.
Türkiye ekonomik ferahlık olarak piyasalar çok kötü. Yani ortada savaş yok, hiçbir şey yok. Fiyatlar yüzde elli başını almış gitmiş. Ee, ekonomi yeni bir ekonomi model ya da ekonomik zafer var. Ama siyasi olarak bir değişim gözüküyor Ağustos ayında. Ee, ya siyasi kararlarla veya başka bir şeyle Türkiye e, başka bir yöne evrilecek sevgili seyirciler. Ee, <clears throat> ekonomiyi sorduk. Gündemde ne var aklımıza gelen? Vallahi benim aklım iş güç olduğu için yine hayat pahalı ve enflasyonu soracağım. Enflasyonda düşüş, enflasyonda toparlanma var. Belli sınırlar açısından. Dostlar, eee, Ağustos Eylül'den sonra Türkiye yeni bir dönemece, yeni bir yola giriyor. Eee, enflasyonda toparlanma olacak. Türkiye para girişi, para girişi az da olsa devam edecek. Türkiye'de bir siyasi değişim gözüküyor. Biz bunu biliyorsunuz eğlence amaçlı, muhabbet olsun diye bakıyoruz, ediyoruz. Efendim tarot e, düşünce gücünü okuyor. Düşünce gücünü okumada mevcut durumu da yüzde doksana yakın, yüzde doksandan fazla biliyor. Ben burada genel olarak bakıyorum. Karşımda hiçbir muhatap yok. Kamera var. Ee, ne soralım? Dünya üçüncü Sav- Dünya Savaşı'na mı gidiyor? Dünyada dengeler nasıl oluşacak? Ona bakayım. Efendim dünyanın üçüncü Dünya Savaşı gibi yıkıcı bir olaya gittiği yok. Bir şeyler empoze edilmeye çalışılıyor. Ama bir dünya ekonomisinde, dünya siyasetinde hayal kırıklığı olacak. Orada da bir yeni yönelme, yeni fırsatlar var. Ee, Donald Trump'ı soralım. Donald Trump'la ilgili onda bir değişiklik olacak. Onda netleşen bir durum yok. Karar verilmesi gerekiyor. E, ikili bir durum var Donald Trump'ta. Kamala Harris değişti.
Kamala Harris daha şanslı gözüküyor bende. Ona Eylül-Ekim ayına rast yaklaştıkça tekrar bakarız, ederiz. Ee, dünya siyasetinde e, yine demokratlar gelecek gibi gözüküyor. Ona daha sonra bakarız. Ama Ağustos ayında ülkemizi siyasi değişiklik, güzel bir değişiklik bekliyor. Güzel fırsatlar bekliyor. Bu şey dönemleri bırakacak gibiyiz. Kötü dönemleri geride kalacak. Enflasyonda da toparlanma gözüküyor. Sizleri seviyorum. Ee, lütfen e, buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz. E, eşe dosta tavsiye etmeyi de unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.